Herkese merhaba. Severek takip ettiğim Yeni Şafak yazarlarından Fatma Barbarosoğlu'nun bir süredir devam eden Çocuklarımıza Camileri Sevdirelim kampanyası ile ilgili X hesabından bir paylaşımı oldu. Paylaşım şöyle, işte cami içinde futbol oynayan çocukların fotoğrafını koymuş Fatma Hanım. Altına şöyle bir not düşmüş. Çocuklarımıza camileri sevdirelim kampanyası hedefine ulaştı. O kadar sevdiler ki onlar içeride oynuyor, lakin namazını eda etmek isteyenler cami köşesinde bile huşu ile namaz kılacağı sessiz sedasız bir mekana kavuşamıyor diye. Paylaşımın altında yorumlar da vardı. Yorumlar genellikle itiraz ağırlıklıydı. İşte çocuklarımıza camileri nasıl sevdireceğiz diye Fatma Hanım'a itiraz yorumları vardı. Öncelikle Fatma Hanım'a katıldığımı belirtmek istiyorum. Elbette çocuklarımız camileri sevsin, sevdirelim, azarlamayalım, hoşgörülü olalım, onları ödüllendirelim. Lakin sevecekler diye cami içinde her istediklerini yapmaları mı gerekiyor? Yani bu işi gerçekten saçma bir hal almaya başladı. Düşünün, namaz kılmak için camiye gidiyorsunuz. Orada çocuklar oynuyorlar. Onlara sessiz ol diyemiyorsunuz. Çünkü dediğiniz zaman çocukları camide istemeyen insan olarak direkt konumlandırılıyorsunuz. Zaten günümüz çocukları çok fazla sessiz olun dediğinde peki deyip kenara çekilecek çocuklar değil maalesef. Bir de böyle bir etiket neden? Neden hiç bu konuda orta yolumuz yok anlamıyorum. Her mekanın, her yerin bir adabı, bir usulü var. Bunu çocuklara kim öğretecek o zaman? Yani her istediklerini sevecekler diye her yerde yapma imkanı mı olsun? Bunun ucu nereye kadar gidecek merak ediyorum. Mesela yarın Milli Eğitim Bakanlığı çocuklarımız kütüphaneleri sevsin diye kütüphanelerde futbol oynamalarına veya başka şey oynamalarına müsaade edecek mi? Ya da Kültür Bakanlığı müzeleri sevsin çocuklarımız diye müzelerde çocuklar top oynayabilecek mi? Yani bir düşünmek lazım.